Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta yeni karakter deneyeceğiz. Yanımda canım ciğer arkadaşlarım var. Ebo, Bone, Kadir'cim.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Eyvallah, eyvallah. Merhabalar, merhaba.
Bir şey
Herkese
Aynı şekilde.
saymadım mı?
iyi seyirler dilerim efendim.
Evet, herkese çok iyi seyirler dilerim.
Hayır, bizi saymadı.
Abone olmayı unutmayın.
Adil unuttu
Ee, lütfen abone olun. Ne olur, ne olur. Abone olun, destek olun. Çok lazım, çok lazım.
Oğlum karşı takımda
Yardım edin.
Rezil oluyoruz.
niye geçen sezon immi olan adam var ya?
Yardım edin, yardım.
Destek.
Yardım.
Ben şöyle ekranı vereyim.
Oturduğun yerden video izliyorsun, yardım et. Yardım et kardeşim benim. Kurban olayım ya.
Ne oluyor?
Ne parası var, ne bir şey var, ne cebinden beş kuruş para çıkıyor. Aman okuyayım video izliyorsun keyfin yerine geliyor.
Doğru.
Abi çok iyisin falan bilmem ne eyvallah da. Abone ol be.
Eyvallah.
Like at yani.
Ol ya. yüz kırk çıkıyor biliyor musun? Flash attım.
Var side sağ.
Sizi kör ettim mi? Evet.
Ananı s-
Ne söylüyorsun lan?
Öldüm.
Arka gelir mi acaba?
Backside. Öldü.
Ben çok fena yedim.
Kendilere çalıştırdım. Smoke'ta. Vurdum vurdum. Vuruyorum ben.
Kur.
Ya amına koyacağım.
Sol geldi sol. Arkanıza bakın. Dikkat edin. Bekliyor. Bekle bekle bekle.
Pardon.
Piklemene gerek yok. Abi.
elli beş. Ben sana baitledim ya.
Kanka şu an bir de aim'im LoL aim'inde amına koyayım D P I'im. Şu an bin dört yüz D P I'de
Heaven'da o.
Atladı site'da.
oynuyorum. Zar çeviriyorum.
Bu ne? Bu ne?
Bekle bekle.
Oy!
<laughs>
Bu ne ya?
Nice.
Profesyonel konuşturdu ya. Flash atayım mı? Bekleyin.
Sarsayım mı?
Kendi kendine mi patlıyor?
Yok, ben patlatıyorum.
Olur. Haydi smoke'ları atın. Dash atacağım.
Jet bir H P.
Solda.
Geldim.
Can verdim sana. Devam et.
Amına kodum.
Sen git, ben buradayım ona.
Sendeyim.
Jet geliyor. Jet geldi.
Allah. Oy. O.
Ya ben vuruyordum onu.
Görmedim ki ama körüm amına koyayım ya.
Kanka herkes var ya o kadar fazla skill atıyor ki midem bulandı oyundan ya.
Ekolar zaten ya. Burada burada. Aldım. Çok skill artık ya kanka. C S o yüzden daha çok sarıyor beni ya açıkçası.
Falan yorar ya bu.
İzle Bantep.
<laughs> Siz ki etmedim değil mi? İyi.
Evet.
Adam vurmasın diye atıyorum öyle. Benim bir kill alırsam ultim var ha.
Arka gelebilir mi acaba, ne diyorsunuz?
Gelebilir.
Ana ne oluyor?
Tamam.
Amına koyayım, bir tane daha varmış backside.
Tamam bunu da vurdum.
Vuramadım ya.
Devam. Nerede?
Ee,
Kanka midden geliyor bir tane.
Helal Falcon.
Helal.
Abi duvarladım ya ben burayı.
Zaten.
Buradan istese de giremezdi zaten.
Hangisi gerçek Falcon lan ananı sikeyim.
<laughs>
Jet, jet benim, jet benim.
He.
Kanka söyleme kimseye ya.
Tamam kanka ya. Bir yere bahsettim.
Oy. Bir mantık attı.
Ben at.
Ben de attım.
Dikkat et, o ağaç tarafında bir eleman demez.
Ulti attım.
Yok mu lan kimse? Ananı sikeyim kimse.
Oğlum bu ne? Sağ sağ basılı tutmam gerekiyor.
E bir şey diyeceğim, ultimi yememiş.
Smoke'a bak. Adil'in attığı smoke bu neymiş? Amına kodumu eşek.
Lan lan bir içim bir içim.
<laughs> Geliyorlar. Helal. Uy.
Ananı. yüz kırk vurdum ona da.
Son.
Agi sikerim seni. <clears throat>
Gelmeyecek ya bence. Götü yemedim.
Şurada duydum ama.
Ultinin alanı küçükmüş biraz ama. Savunma karakteri bu dediğin gibi. Setup yapmam lazım.
Dedim ya kanka, karakter savunmada iyi.
Evet.
Bu ne lan?
Saldırıda değil.
At, etkili oldu yine. Birine çarptı da.
Top.
Ee, yedi mi? Öyle bir şey. sekiz. sekiz. İyisin Falcon. Kendimi övüyorum ben.
Eyvallah.
<laughs>
Ananı sikeyim, öldüm.
Nerede?
Arkada.
Öldü biri.
Arkada. Kör.
Allah.
Allah kahretsin. Öldü.
Yukarıda lan.
yüz yirmi vurdum ya.
Aldım aldım.
Nice.
Of, spreye sıçayım bu oyundaki. Bu oyun spreyini hiç sevmiyorum.
Kanka yok. Sprey atılmıyor ya. Uygulayalım uygulayalım. Flash attım.
Ne oldu lan? O neydi oğlum?
Bir tane B site var. Aç kapıyı bakayım.
Ben bir içeriye attım.
Buradan damlayalım. Go.
Mesela buraya atsam geçemeyecekler mi?
yüz yirmi vurdum. Claw burada.
Kanka. Geldi adam içeride lan.
Hadi solum.
Allah oğlum adam e, Heaven'da.
Biri düştü.
Heaven çıkmış biri.
Ananı bacını sikeyim.
Yukarıda.
Kanka hiçbir şeyim kalmadı. Hiçbir şeyim, yemin ederim hiçbir şeyim kalmadı.
Evet.
Yani save'leyeceğim, yapacak hiçbir şeyim yok.
Kanka.
Ay.
O ne kadar salak saçma bir gelişti lan. Şöyle döndü ardından kafasını yavaş yavaş çevirip falan vurdu. O ne kadar salak saçma bir girişti.
Sıkıntı yok, iyiyiz.
Kanka Adil'i zorbalamayın. Bensiz.
Aldım flash'ı. İyi, iyiyiz. Böyle gidelim bir deneyelim. Yoklayalım yine.
Ne yapıyorsun amına koydum delisi.
Dener miyiz?
Deneriz. Bakıyorum.
Girdim.
Kuralım.
Buraya kurayım mı?
Nereye kuralım?
Kuruyoruz oğlum biz buraya. Siz nereye gittiniz?
Bu ne, site'da biri var. O yeni çar.
Gidiyorum. Selamünaleyküm.
Git sen.
Bak işaret.
Kanka of amına koyayım ya.
Sa e, sağa mı geçti?
Bunu izle. İzliyor musun? üç, iki, bir.
Ölmedim ama ne iyisin?
Ha sen tepe mi attın?
Arka! Arka. Ah be.
Biri de B'de.
O!
Arka geldi.
O ne ya?
E, kapı çalışacak arkada. Ama ona etki etmez.
Arkandan geliyor Adil.
Ananı.
Sıkıntı yok hadi. Sakin ol. Flash'ın da var.
C T diğeri de.
Flash'ın falan var yani. Çözmüyor, çözmüyor, çözmüyor.
Özür.
yetmiş iki. Jet yetmiş iki.
Çözmüyordu.
Kaybettik.
Hadi.
Açılmadı.
Helal, helal, helal.
Allah'tan süre yokmuş.
Süre yok, süre yok. Kazandık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ananı sikeyim.
Çok kötüm korktu.
Adil senin D P I'in kaç?
Kanka G T A girelim mi? <laughs>
Şeyde var şu B'nin sol sağımızda var. Solumuzda.
Aldım silahlarını.
Nereye yakaladın? Kim yakaladın?
Biri.
Aa burada.
Bu duvar ne?
Aa vurdu. İki sattı.
Eve kaldık biz burada. <laughs>
İmmo mu?
Ya ne ara aşağı indin? Aşağıda bir tanesi de.
Geldi. So midden gel
Köşede.
Lan bir dakika sessiz olur musunuz?
şey soldan geldi.
Kanka hiç vurmadım mı ona?
Vurmuşsundur ya.
yüz yirmi vurdum ben.
Ananı s-
Abo.
Enti. Kimsenin kolu tutmadı. <laughs>
Adam smoke içine girip çıktı, eğimi bozdu ya.
Ben seni düşürdüm bakayım.
Hmm, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yaram yut.
Vurdum, kör kör. Adam kör, adam kör.
Kaçıyor.
O. Woo! Ananı sikeyim. Bir tane daha var.
Kapattım burayı. Gel.
Ben kur.
Kuruyorum.
O da köşede.
Lan fuck. Arkadaşlar senin ben beyniniz.
Çok hızlı tepki verdi adam.
Helal. Am.
Bu hangi Falcon peki amına koyayım?
Ben gerçek gerçek.
Bu gerçek.
Gerçek.
Ha, gerçek alınır.
Falcon o yeşir işte işinden ye.
Tamam bekle sen. Yazdıracağım.
Kanka şeyden girelim gel ya. Aç şu kapıyı girelim. Kapıyı aç kapıyı.
Aç artık.
Ha bu kapıyı mı?
Amına koyayım senin kanka.
Vandalım düştü Ebo arkanda. Ebo kaldırsana beni.
Öyle yapacağım.
Kanka ben gelemedim site'e, bekleyin.
Kapıyı açmam lazım. Niye kalkmıyorsun?
Lan adam içeri. Simon önünde. Simon önünde.
Site'e gelemedim ki.
Niye?
Kalkmıyorsun.
Nasıl kalkmıyorum?
Basıyorum. Aa şimdi kalktı amına koyayım, ne alaka?
Ha.
Beyler Odin
Helal.
Oy.
baba.
Oğlum ne yaptın Adil? Odin senin işin işte ya.
Ne yaptın lan?
Kanka gördün mü?
Gördüm
Kanka
Bu ya.
kaldıramadı.
gördün mü kaç saat boyunca kanka tıkladım amına koyayım.
Evet gördüm, izledim.
Ne alaka, niye kalkmadın?
Messi baba hoş geldin. Metin hoş geldin.
Henüz hazır değil.
B var. iki. üç lan galiba. Dönüyorlar A'ya.
Yanlış attım direkt.
Heal var.
Değil bak.
Kanka aim'im bozuldu ya. Of. Duvarı falan attım da. Alır Odin, Odin Adil, Odin Adil, Odin Adil. Sağda.
Sağında Adil o da aynen. Tam orada kanka.
Odin Adil hadi yaparsın. Flash'ın da var.
Nerede lan, yok orada.
Atmaya gerek.
Adil doğru söylüyor bu arada. Heyecana gerek yok.
Aynen öyle. Rahat ki.
Güzel.
İnanılmaz. Harika.
Çaldı ya.
Helal.
Tak takım işi, takım işi.
Kanka çaldı kilimi ya.
H S attım ama neyini çaldın?
<laughs>
Beklersin geliyor.
Ben kendimi kör etmeyi seviyorum.
Av da umurumda değil. Avlanma biçimim umurumda değil. Sen de umurumda değilsin.
Aa, ultimeyeceğim Falcon.
Amına koyayım, ağzına sıkıyor biri.
<laughs> Tutamıyorum kanka.
Bekle bakayım. Bu yerden silah alınca ne oluyor?
Aa! <laughs> Hemen hemen.
Helal lan. Dayan dayan.
Ay.
Ah, N T N T ya dokuz iki.
Aa!
dokuz üç oldu. Sıkıntımız yok.
Arkadaşlar Ebo kötü örnek oluyor yayında, biri içiyor.
Ulti yedik.
Evet evet gayet kötü bir örneğim.
<laughs>
Afiyet olsun gençler. <laughs>
Abi.
B S'si var.
Aa var.
Abi B de var. Körüm.
Nice lan abi.
Bir düştü.
Geliyorlar B'ye galiba.
Kapı tarafı geçti mi anlamadım ama.
Dönebilirler.
<laughs> Ebo içiyor, ben de içeceğim.
Dönüyorlar, dönüyorlar.
Ha içeride kaldı biri. Reyna galiba.
B mi?
C.
Girdiler mi? Info var mı?
Girecekler.
Ben siktim kanka. Spike içeride, gerisini halledersiniz. Bu karakter defansta çok iyi.
Tamam.
Oğlum yetmiş sekiz.
Defans da çok kuvvetli işte kanka.
Kanka adamı var ya, toka içeride var ya, adam böyle eğilmiş, öldürme beni diye ne olur diyor ya. Bak ne olur diyor.
Oyun bitti orospu çocuğu, oyun bitti.
Ya konuşamadım.
<laughs>
Geliyorlar, A geliyorlar.
Burada bekleyeceğim.
Dönüyorum ben.
Yeni setup. İki tane setup yaptım.
Geldi.
Geliyorum.
Kör vurdu. Amını siktiğim piçi.
Ananı sikeyim, iki kişi girişte bekliyormuş sağlı sollu.
Ebo burada.
Geldim.
Ebo diğeri helal lan.
Kanka çok kötü. <laughs>
Helal helal güzel güzel.
<laughs>
Kanka çok kötüydü.
Ya iyisin iyisin.
Amına koyayım çok kötüydü kanka. Kadir izledin mi?
Arkadaşlar evet.
Evet izledim.
Kadir çok rezaletti.
Evet.
<laughs>
Iy.
Ya beni...
Bıçım yok. Bıçım yok. Bıçım olmasını istiyorsanız, kömür gibi şeylerle oynamamı istemiyorsanız lütfen abone olup bana destek olun. Teşekkürler. Orta reklamlar.
Ebo ben Harry Potter izliyorum, bay bay. Helal lan sana. Aferin lan eşek. İzle.
Canım çekti la.
Güzel tercih. Güzel.
Ben de bayağıdır izlemiyorum.
Canım çekti ya amına koyayım.
Yarrami canım çekti amına koyayım. Severus Snape'i iki güne kadar ölüm yiyen zannediyordunuz. Doğru bu arada, evet.
Değil miydi ya? Değil
Yo.
Gerçekten ölüm yiyen.
miydi? <laughs>
Flash'ını kırdım bu arada. Şuraya atmıştı.
Ben alkol içip site tutuyorum bu arada, haberiniz olsun.
Güzel.
Öyle bir adamım ben. Hı? Pislik tekim, evet doğru. Nereden bildiniz? Mahzen'e de açtık bu Valorant'ı da izliyor mu amına koyayım acaba ya?
Ne yapıyor oğlum bunlar? A F K mı?
Mas.
Kendim değiştirdim.
He Mahzen?
Kanka şöyle.
Sadece kendim. Benden başka kimse değiştiremez.
Mahsen. Yok kanka Mahsen.
Mahzen açtık amına koyayım D C'den de niye izliyor niye izlemiyor belli değil. Geldim Adil yanına.
Samet'im hoş geldin. Aleykümselam. Ebo abi Gmod Troll R P gir.
Ok.
<laughs>
Orada duruyorlar hala da.
<laughs>
Adil beraber piklemek ister misin?
Ebo onları sarstım.
Win geliyor, win.
İnsan ne yapıyorsun lan?
Flashladım Ebo.
Sağda.
Galiba C.
Oy.
Bir düştü. Aa!
Lan. Ne yapıyorsun Adil amına koyayım?
Yakaladım Falcon'um. Kadir'im pardon. O Falcon bizim Falcon değil.
Kanka bendeler.
Bu Kadir Falcon.
Site'dalar mı?
Oğlum bu kader çok kırık
Aynen.
Kadir iki K.
ama.
Aa.
Bir kişi.
Bu Kadir iki K.
Bir öldü.
Sonuncu site'da.
Oğlum. Kanka yanımdaki... Neyse. Demeyeceğim.
Falcon kullandı
Ağzına verirler.
Bu da gerçek Falcon.
kanka çok kırık amına koyayım.
Kadir var ya yanımda şey alıyordu ya, orb alıyordu, onu rakip zannettim.
<laughs> Ne demek, ne demek.
Ananı sikeyim, vuramadım, en az üç. A.
Adil içmiş diyorlar.
Yok ya. Bende yok onlar.
<laughs> Hiç mi sevmiyorsun? İçe, içersin ya.
Girdiler, site'lar.
Bir geçti.
Çok kötü olurum hani. Ama götü dağıtırım.
Yok be yani tadında arkadaşlarla içince.
Yakın. Allah. Ananın ama.
Ağaçta biri.
Ağacı susturdum.
Flash'ladım onu.
Biri de backside.
Ya siktir git, one tap attı ya.
O. Bana da aynısını attı. Hisat tam.
Ananı otuz sekiz burada.
Yok lan Hisat değil ya.
Odin aldı.
Sakin ol. Ne yapıyorsun amına koyayım deli?
Hay yakalayamadım kanka. O duvar o kadar uzun süre çalışıyor ki sinirim bozuldu ya.
Salak.
Geliyor. Kerem.
C mi? Nerede?
B.
B ses var.
R P sunucusunda oynayacağız ya.
B'ye girecekler.
Orası.
Evet.
Şu bitsin hemen girelim. Gel.
Körüm ana. yüz on vurdum C T.
Kanka arkamdan niye gelmiyorsun?
Ultimi aldı ya.
Why you bait me Kadir? Why you bait me amına koyayım ya?
Helal.
Why brother?
Bas burada.
Helal.
Bitti oyun.
Let's go. Ya adamlar kolay kanka zaten.
G G easy loser.
Kolaylar. Basit.
Falcon LoL mü oynayacaksın?
He, ben oynarım sizde istiyorsanız.
Okey.
Bu hesap zaten şey, LoL hesabım benim aslında.
Ben kaçıyorum.